Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Daha önce buna benzer hiçbir şey yapmamıştık. Bugün arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi Keloğlan destesiyle oynayacağız. Yani çok değişik bir deste, yani araştırdım. Yani dün oturdum düşündüm yarın ne çeksem, yani nasıl bir içerik çekebilirim diye düşündüm arkadaşlar ve benim de aklıma Keloğlan destesi geldi. Ya bu içeriklerin devamı için arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Bugün Keloğlan destesiyle oynayacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yani çok değişik bir deste. Bakalım ne olacak. Biraz da ağır yani. Zaten burada karakterleri şimdi söylersem ya ne bileyim. Söylesem mi ya? Şu Kıvılcım zaten Keloğlan'ı tutan şeye benziyor. Bir tane böyle aynı Kıvılcım'a benzeyen çok benzeyen bir şey vardı. O bu atıcı direkt Keloğlan'ın kendisi. Bu da Keloğlan'daki uçan makine helikopter vardı o. Devde hani Keloğlan'da devler vardı onlar. Şu kraliyet hayaleti de şeye benziyor. Bilgecan Dede'ye benziyor. Bu yaşlı cadı zaten o cadıyla aynı. Oradaki kötü cadıyla aynı. Buradaki büyücü de oradaki vezirle aynı. Yani vezirin ta kendisi. Buradaki şövalye de neydi ya abi? Şövalye şu an aklıma gelmiyor da. Neyse. Onun vezirin gardiyanlarından birisi o da. Neyse maç lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Klasik birebir modunda oynayacağız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başladı bu desteğiyle. Bakalım neler olacak. Rakip de 8 yıldır oynuyormuş oyunu. Herhalde tecrübeli birisidir diyecektim. Direkt muhafızlarla başladı. Ama bu deste muhafızlara karşı gayet güzel arkadaşlar. Yani büyücü var. Sonra ne bileyim şey falan var. Yaşlı atıcı var. Ya çok kolay tutarız yani muhafızları. Yani bir sorun çıkmaz büyük ihtimalle. Düşes bıçakları bitirmeseydin sen be. Oo, yalnız bayağı agresif bir yıldırım attı oraya. Bence bunu cezalandıralım. Zaten maça direkt muhafızlarla başlaması ayrıyetten bir yanlıştı. Direkt devle atağa çıkıyorum burada. Şuradan bir uçan makine bassak. Hadi be. Yok, yaşlı cadımız. İksimiz tam da olsaydı basardım da. Yalnız rakip var ya, ikisini çok fena kökledi ya arkadaşlar. Bayağı bir şey attı oraya. Şu atıcı atan. Atıcı orada ikisini de temizler. Çok rahat bir şekilde. Onların vurmasına izin vereceğim ya. Onlar vursunlar. Şöyle biz en iyisi atıcının arkasına bir kıvılcım atalım. Hadi bakalım. Şimdi güzel bir atak yapıyoruz diyecektim. O ne abi? Çok hatalı bir yıldırımdı. O adam orayla uğraşırken bir yandan biz de sağ taraftan kraliyet aleti basalım. Çete basacaktım muhtemelen ama iksiri yok şu anda. Evet, iksiri yokmuş gerçekten de. Vur kraliyet aleti. Güzel. Güzel vurduk. Şöyle uçan makine atalım. Ona bir şey de atmayabilirdim ama o bayağı fazla vuruyor yani. Bıraksam çok vuracak kule. Tamam, güzel. Tuttuk. Şimdi uçan makine kuleye bir iki tane vurur mu? Harbiden vuruyor. Of. 2, 3. Güzel. 3 kere vurdu. Ya deste aslında güzel arkadaşlar. Hiç fena bir deste değil bu arada.
Ya ona bir şey atalım ya. Bir yandan şövalyenin evrimini döndürmek istiyorum çünkü. Tamam. Şimdi 2x'e girdiğimizde arkadan direkt D basacağım zaten. <laughs> Adam direkt zaten şey attı ya. Yalnız büyücü burada çok iş yapar. Hem adam istese de yıldırımla basamaz şu anda. Bayağı büyük bir hata yapmış olur eğer yıldırım basarsa. Büyücü temizle onları. Çok güzel büyücü bu arada. Şöyle bir kraliyet aleti basalım oraya. Yalnız biraz kötü mü bastık? Yok tamam, güzel basmışız. <laughs> Gitti oraya şey bastı. Hemen yaşlı cadı. Oo, büyücü çok güzel iş yaptı orada yalnız. Arkadaşlar sağ taraftan atak yapmamız lazım. Şöyle dev. Şöyle kıvılcım. Fena geliyoruz şu anda. Rakip bunu tutmakta bayağı zorluk çekecek. Büyücü dolması lazım. Çete basacak çünkü. Kıvılcım kuleye vuracak galiba. Evet. Rakip saldı mı acaba? Harbiden de yok salmamış. Ne kadar ilginç ya. Nasıl maçı salmazsın? Zaten kaybettim. Buradan yenmesi imkanı yok arkadaşlar. Deste güzel ya. İlk maçtan biz rakibe bayağı anti yedik bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani rakip bayağı çaresizdi bize karşı. Şuna baksanıza ya. Hadi 3 taç gelir mi? Kıvılcım bir kere vur. Gelmedi maalesef. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk maçımızı tamamlıyoruz. O zaman arkadaşlar hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Keloğlan destesiyle ikinci maçımız başlıyor. Yani çok bana biraz komik geliyor ya. Yani Clash Royale Keloğlan destesiyle oynamak. Yani acaba gerçekten de kartları Keloğlan'dan alıyorlar mı diye bir şüphelenmeye başladım yani. Eğer gerçekten öyle bir şey var. Bu arada rakip galiba Kraliçe Domuzcuk oynuyor. Büyük ihtimalle. Neyse öğreniriz zaten şimdi. Şöyle arkadan şövalye basalım. İkisini bol bekliyorum. Şurada yanlışlıkla. Oraya, şuraya büyücü atalım ya. Büyücü orada. Umarım şövalye bakar diyecektim. Adam ne yapıyor? <laughs> Büyücü oradayken niye bastı ki onu? Köstebek bastı. Çok saçma bir köstebek. Hadi be büyücü. Büyücü sattı arkadaşlar. Neyse bize neyse burada köprüden girelim. Rakip abi o hala da iksir harcamaya devam ediyor bu arada. Şöyle bir atıcı da atalım. Hadi be. Keşke uçan makine atsak daha iyi olurmuş sanki. Rakibin bu arada iksiri nasıl var ya? Orada bayağı bir şey atmıştı oraya. Çok saçma ya. Bak bu hiç iyi olmadı. Orada büyücü de gitti şeye baktı. Kraliçeye baktı. Orada sırf o yüzden bayağı vurdu köstebek. İyi tamam. En azından düşe şeyi gördü. Güzel kraliyet aleti. Kuleye de bir tane vurur mu acaba? İskelet atarsa vurmaz. Tomruk attı. Tamam şimdi. Arkadan bir bence bir şövalye basalım burada. Sonra onun aksın kıvılcım da atabiliriz de daha 1x'teyiz ya. Ben niye bu kadar agresif oynuyorum ki gerçi. Şimdi şöyle bir o yalnız şey de elinden çık. Şöyle bir kıvılcım basalım bence ya.
Şöyle bir dev. Dev de basalım oraya. Kılıcım boş gitmesin. Bayağı agresif oynuyorum şu an. Bayağı hatalı hatalı ama yani iş yapması lazım. Oo, yalnız kılıcım orada onların ikisini de keser orada. Onu söyleyeyim ha. O onu kesti. Kılıcım onu da keser mi? <laughs> İnanılmaz ya, onu da öldürdü. Atağa çıkıyoruz burada. Kılıcım hala yaşıyor çünkü. Hadi kılıcım. Hadi be. Kral Elçisi lütfen kuleye bak, gider misin? Gidiyor. Çok güzel vuracağız. Evet, bu bayağı iyi oldu arkadaşlar. Hayalet güzel güzel vurdu oraya. Şu anda muhtemelen bizim atak yapmamızı engelleyecek ama. Yani hata yapmış olur. Şöyle bir devde basalım. Tekrardan uçan makine elime geldi. Uçan makine o topu hemen öldürmesi lazım orada. Yoksa sıkıntı çıkacak. Öldürün onu orada. Güzel domuz çıktı. Oo, kılıcım kuleye vurdu. İnanılmaz. <laughs> Adam mecbur evrimli kartopunu elinden çıkarmak zorunda kaldı. Arkadaşlar atak yapalım burada. Atak yapmaya devam edelim. Haydi. Bir tane daha kıvılcım basıyorum ben oraya. Hadi be. Vur bir kere güzel. Arkadaşlar destenin bu arada tek kötü tarafı ne biliyor musunuz? Hiç büyü yok destede. O kısımdan da biraz sıkıntı yaşıyoruz yani. Arkadan bir yaşlı cadı. Çünkü şimdi şey basacak muhtemelen. Aynen öyle geliyor. Şöyle bir evrimli şövalye. Güzel. Güzel bir temizledik orayı. Ya deste. Destenin tek kötü kısmı arkadaşlar, destede büyük büyü olmaması. Hatta direkt büyü yok destede ya. Aslında deste gerçekten güzel. Bu arada dev direkt kuleye bakacak şimdi. Desteni o kalksın öyle döndürmez mümkün değil ve maç burada bitti ya. Geçmiş olsun. Tutmasının imkanı yok. Şu ya ne yapıyor ya? Kudurdu, şöyle emoji basalım. Rakip kudurdu orada çünkü. Hatta kanal emojisini atalım hatta. Güzeldi arkadaşlar. O zaman son maçımıza da geçelim bu desteğiyle. Keloğlan destesiyle son maçımızda başladı arkadaşlar. Bakalım bu maçta ne olacak? Bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. O vursun ya. Deste çok ağır baksanıza. He zaten düşes var doğru. Ben düşes olduğunu unuttum. Arkadan büyücü basacağım. Çok kötü bir hamle ama yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Çok kötü. Dişimize madenci bastı rakip. Burada bayağı bir zarara girdi. Ne oynuyor acaba? Küçük prens attı. Tamam, dev basabiliriz burada. Şimdi büyücü çünkü temizleyecek onlar orada. Umarım büyük büyüsü yoktur. Veya varsa bile büyücüyü öldürecek değildir. Diyecektim. Bu ne abi? Çok ilginç bir deste oynuyor. Oraya bir yaşlı cadı şart ya. Aa, adam yanlışlıkla güzel bir hamle yaptı ya. Tüh. Özellik basacak. Şöyle bir şövalye attım oraya. Özellik basacak çünkü. <laughs> Bastı özelliği. Çok gereksiz bir özellik bu arada. Güzel. Biz şu an buradan bayağı bir iksir kazandık ya. Hayır hayır fazla vurmasın. Tamam onlar vursun ya. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Daha fazla iksir atmıyorum. Zaten deste çok ağır zaten.
Şöyle arkadan bir alet atamıyor. Bu adam niye toksikleşiyor? Şunu bir susturalım ya. Boş yere toksik amacı atıyor çünkü orada. Sanki böyle çok güzel bir hamle yapmış gibi. Hayaleti muhtemelen bir şeyler. Ne yapıyor bu adam ya? Tomruğunu falan da elinden çıkıyor. Şu arkadan bence evrimli büyücü atabiliriz. Aynen öyle. Çok çok güzel evrimli büyücü. Şu anda zaten evrimli büyücü oyunda beleş veriyor ama bende zaten vardı. Benim hiçbir işime yaramadı bu. <laughs> Onun önüne dev atacağım zaten. Çok belli yani burada dev atacağım. Şuraya dev atayım. Hatta atıcı da atalım ya. Atıcı oradaki mızrakları temizleyecek çünkü. Haydi büyücü. O hem küçük mezarı hem de kuleye vurdu orada. İnanılmaz bir şey ya. Ya ben arkadaşlar büyücü kartı yani şöyle söyleyeyim. Çalıştım mı tam çalışan bir kart ya. Büyücü kartı öyle bir kart yani. <laughs> Bu arada adam korumaları da elinden çıktı. Adam atak kartı ne acaba? Şöyle şövalye basalım. Güzel. Şöyle arkadan kıvılcım basacağım. Hatta basalım direkt kıvılcım. Elinden şeyi çıkardı çünkü. Kulübeyi. Oradaki mızraklar artık ölsün ama ya. Adam bu arada büyük büyüsü yok. Yani en iyi büyük varmış. Aa, onu da kaçırdı. <laughs> Ne yapıyor bu adam ya? Şöyle uçan makine çok çalışacak orada çünkü. Adam hala bizim dikimize saldırmaya devam ediyor. Şöyle bir aletle basalım. İksirini kökledi. Haydi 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 haydi. Bir kıvılcım daha, haydi haydi haydi. Kuleye vur büyücü. Köklen kıvılcım. Eyvah eyvah, bu kötü oldu ya köklen bastığımız. Eyvah eyvah, harbi kötü oldu arkadaşlar. Büyücü onları temizleyecek, çok güzel. Şu madenci fazla vurmasın diye verilmiş şövalye atalım. Büyücü o kulübeyi temizle, başka hiçbir şey istemiyorum senden. Tamam, şimdi bunların arkasına şöyle bir dev atabiliriz. Çok güzel dev. Hatta atıcı da atalım. Oo, atıcı yalnız o korumaları da temizleyecek orada, çok iyi. O nasıl madenci ya? Şöyle güzel bir... Oo! Bir yandan kuleyi de vuruyor orada. Çok iyi. Tekrar büyücü. Ama adamın kulesine bir türlü gidemiyoruz. O sıkıntı ya. Hemen şöyle bir uçan makine atalım. Aa kaçırdı alev topunu bu arada. Uçan makine kuleye bakıyor. İşte bu ya. İşte bu. Sabahtan beri bunu bekliyordum. O büyücü bir tane kuleye vur. Vurmadı ne yazık ki. Şöyle bir şövalye atalım. Şöyle bir dev. <laughs> Adam hala oraya bir şeyler atmaya çalışıyor ama hata yapıyor hala. Kıvılcım oradan görmez değil mi? Şurada şöyle büyücü atalım. Orada temizlesin orayı. Görüyormuş bu arada Kıvılcım. Oo, yalnız orayı direkt gördü. Bu çok güzel oldu. Kıvılcım haydi. Haydi. Temizleyin onu orada. Haydi. Aa, alevi kaçırdı. Yine alev kaçırdı adam. İnanamıyorum. Büyücü kuleye vur. Çok güzel büyücü.
Hadi be. Hala maçı alamadık. Maçı almaya yeterli değil hala. Adam hala alev falan döndürebilir. Şöyle bu sefer önden bir dev basıyorum ben. Şöyle bir kıvılcım. Haydi, maç çok heyecanlı geçiyor. Büyücü onu çok önden bastı kulübe. Kötü yaptı, oynadı orada baya. Şöyle hayalet. Fazla vurmasın. Maçı vermeyelim. Alamadı hala maçı zaten. Dev bir kere vursan kuleye bir kere ya. Hadi be. Uçan makine vuracak. İşte bu. İşte bu, kazandım. Oh be. Arkadaşlar maç çok heyecanlıydı ya. Gerçekten. Yani deste zaten yetenek gerektirmiyor. Onu da söyleyeyim yani. Ya gerektiriyor mu tam emin değilim. Ama deste gerçekten yani güzel arkadaşlar. Ben keyif aldım ya. Keloğlan destesi iş yapıyor. Desteği tavsiye ediyorum. Tabii ki de etmiyorum. Yani gidip de bunu kupada falan oynamayın. Bu arada Ender verdi oradan. Güzel. Yani kupada falan oynamayın. Ligde oynamayın arkadaşlar. Bu sadece ya, kupa yolunuz fullse veya ne bileyim eğlencesinde oyun oynamak istiyorsanız klasik savaş modunda bu desteğiyle oynayabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı için, yani böyle içeriklerin devamı için abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Aklımda daha çok güzel içerikler var. Hepsi sizlerle olacak. Tabii öncelikli olarak abone olmanız lazım arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Bugünlük buraya kadar da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.